O kadar çok kahve içtim ki kendimi çok gergin hissediyorum. Keşke bu kadar içmeseydim. Çok pişmanım.
Avrupa Klinik Beslenme ve Metabolizma Derneği tarafından iki bin yirmi bir yılında yayınlanan bir çalışmada iki yüz on iki kız çocuğu incelenmiş ve bu yapılan çalışmada çocukların kahve içimiyle agresif davranışlarında artış var mı yok mu bunu incelemişler ve evet, kahve içimiyle doğru orantılı olarak agresif davranışlarda o kadar arttığı görülmüştür. Fazla miktarda alınan kafein sinir sistemindeki aşırı aktivasyon sebebiyle agresif davranışları arttırabilir. Kahve tüketiminin idrar çıkışını arttırmasının yanı sıra aynı zamanda belirli mineralleri, yani kalsiyum, magnezyum gibi minerallerin de idrarla atımına yol açmaktadır. Bu sebeple aşırı kahve tüketiminden kaçınmak gerekir. İlk olarak uygun miktarda kafein tüketimi aslında iki yüz ile dört yüz miligram arasındadır. Fakat bu kişiden kişiye göre farklılık gösterir. Çünkü herkesin kahve toleransları farklıdır.